Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz pasta tarifim var. Hem pratik hem de oldukça lezzetli bir pasta oldu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Videomda bütün detayları sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremin içerisine bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı dolusu nişasta, üç yemek kaşığı dolusu unumu ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. İçerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıp ocağıma alıyorum. Eğer tarifimi beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Tarifimi sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Ocağıma aldım. Ocağımda sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşmasını bekliyorum. Artık koyulaştı gördüğünüz gibi. bir iki dakika daha kaynattıktan sonra ocağımdan alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı, bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Eriyene kadar karıştırıyorum. Biraz koyu olmasını istedim arkadaşlar. İçerisine öncelikle bir paket sade bisküvi ekliyorum. iki yüz gram. Toplamda da bir buçuk pakete yakın bisküvi kullandım. Toplamda üç yüz gram kadar bisküvi kullanmış oldum. Elimle kırarak içerisine ekliyorum bisküvileri. Spatula ile güzelce karıştırıyorum. Çok fazla bisküvi olmasın isterseniz bir pakette kullanabilirsiniz.
Bu şekilde büyüyüp küçülebilen kare kalıp kullandım. Kalıbımın boyutu yirmi santim arkadaşlar. Servis tabağımın üzerine koydum. Alt kısmı yapışmasın diye bisküvileri elimle parçalayarak un haline getirdim ve bu şekilde altına serpiyorum. Hazırladığım, hazırladığım bisküvili mozaik pastayı da içerisine döküyorum. Üzerini güzel bir şekilde spatula ile düzeltiyorum. Her yerine eşit miktarda yaymaya dikkat edelim. Bu kısmının soğumasını bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda soğutuyorum. Üst kısmına krem şanti yapacağımız için bu kısmın iyice soğuması gerekiyor. Krem şantili kısmı için karıştırma kabıma bir paket krem şanti, iki yemek kaşığı dolusu kakaomu koyuyorum. bir su bardağı sütümü de içerisine ekliyorum. Çırpıcı ile güzel bir şekilde çırpıp kakaolu krem şanti yapıyorum. Hazır kakaolu krem şantilerden de kullanabilirsiniz. Fakat evinizde krem şanti, kakaolu krem şanti yoksa bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Krem şantimi güzel bir şekilde çırptım. İstediğim kıvama geldi. Bu şekilde olduktan sonra yeterli demektir. Alt kısmını da iyice soğutmuştum buzdolabımda. Artık krem şantimi üzerine döküyorum. Ve her yerine eşit miktarda yayıyorum. Üzerini güzelce spatula ile düzeltelim. Ve üzerinin düzgün olmasını sağlayalım. Pastamı hazırladım. Pastamı buzdolabıma koyup en az yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda kenarlarını bir bıçak yardımıyla çizerek kalıbımdan daha kolay çıkmasını sağlıyorum. Etrafındaki kalıbı dikkatli bir şekilde alıyorum. Görüntüsü gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Toplamda dokuz dilim olacak şekilde ben dilimledim. İsterseniz dilimlerinizi küçülterek on altı dilimde hazırlayabilirsiniz. Ben biraz büyük olmasını istedim. Üzerine de benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamı bu şekilde gezdiriyorum. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak Antep fıstığı tozu serpiyorum ve pastamın yapım aşamasını bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi sizler için bir dilim alıp iç kısmının görüntüsünü göstermek istiyorum. Oldukça lezzetli bir pasta ve kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde.
Yumuşacık bir kıvamı var. Oldukça hafif bir pasta oldu. Bir dilim yiyen bir daha istiyor. Kesinlikle denemelisiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.